Hepinize merhaba arkadaşlar. Fıstıklı Baklava kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşu tanıtıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kameramanın kuşunu tanıtıyoruz. Deniz sakin bir kuştur. Elimizi uzattığında gayet mutludur. Biraz düşkün bir kuştur. Ve arkadaşlar iki dakika. Beni çok sever ve
Sahip.
Ne? Sen? Hayır bak. Abi başla. Evet arkadaşlar, Deniz gayet güzel bir kuş, performanslı ve sahibini çok sever arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parmağımı uzattığımda bir şey yapmıyor şimdilik. Ama arkadaşlar Deniz çok güzel bir kuş gerçekten.
Sadece biraz korkuyor.
Sadece biraz korkuyor arkadaşlar.
Kedilerden uzak tutuyor kameraman.
Arkadaşlar kedilerden uzak tutuyorum kameramanın. Hani arkadaşlar kedileri tanıttık ya. Biz de farklı bir odada aldık arkadaşlar.
Biraz korkuyor.
Biraz korkuyor arkadaşlar.
Ama gayet de sevecen ve tatlı.
Gayet sevecen bir tatlı arkadaşlar. Ama gerçekten de çok iyi bir kuş. Biraz kaçıyor arkadaşlar. Böyle. Bu arada arkadaşlar başka kuşların sesi geliyor. Onları da diğer videoda çekeceğim. Siz de alttan video like atmayı, kanalıma abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bak biraz seviyorum arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şurasını severseniz hoşuna gider arkadaşlar. Bak şurası.
Mesela Kerem kuşu hiç böyle sevdirtmiyor.
Mesela arkadaşlar benim kuşum böyle değil. Biraz küçük ve elime hiç gelmiyor arkadaşlar.
Bu yerini seveceğim.
Buradan seveceğiz arkadaşlar. Elim yetmiyor arkadaşlar. Biraz şöyle yapacağım. Arkadaşlar yetişmiyor elim. Şuradan uzatmak zorundayım sanırım. Ama oradan da biraz yetiyor en azından. Deniz. Deniz.
Soyadı şanslı.
Soyadı şanslı arkadaşlar.
Sevgilisini göstereyim.
Arkadaşlar dişi de diğer videoda. <laughs>
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzu da sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalıma abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirim açınca anında abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.